Bir başka dil bilgisi denemesiyle beraberiz. Birinci soru. Sonu sert ünsüzle biten sözcükler ünlü ile başlayan ek aldıklarında ünsüz değişimine, yani diğer ismi yumuşamaya. Ama sınavda değişim ismi daha fazla sorulabilme ihtimali yüksek. Hangisinde buna aykırı bir sözcük kullanılmıştır? Sevecen olacaksın. Yaşarken bu hayatı, yağmur bulutları gitmiyor başımdan bir türlü. Sevin bütün insanları, bir dünya. Kurun şu gizemli yaşamda. Hep seninle varım olsun sığınacağın yer bir gönül hanesi. Şimdi sert ünsüzle biten sözcükler hangisi bizim arkadaşlar? Daha doğrusu sonu sert ünsüzler P, Ç, T, K. Şimdi buna aykırı bir sözcük kullanılmıştır. P, Ç, T, K ile bitip ünlüyle ek alıp ama yumuşamayıp. Bakın burada hayatı sözcüğünü gördünüz mü? Hayatı. Bakın T ile bitmiş. D'ye dönüşmesi gerekirken dönüşmemiş. Neden? Çünkü yabancı kelimeler de yumuşama olmaz. Konuşurken olabilir ama yazarken olmaz. Çünkü H ile başlayanlar yabancı kelimelerdir. 2. Yukarıdaki parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Huzur, bütün duygularımızı barış içinde tutmaksa, huzur, virgül, bütün duygularımızı barış içinde tutmaksa eğer biz hiç mi huzurlu olmayacağız? Bakın çizgi. Çünkü biz hiç mi huzurlu olmayacağız? Çünkü bunlar ne arkadaşlar? Cümle dışı unsur diyeceğiz bunlara. Biz hiç mi huzurlu olmayacağız? Bir huzursuzluğa mı mahkumuz? Soru işareti. En korkunç savaşı kendi içimizde yaşarken ne yapmalıyız? Yaşarken virgül ne yapmalıyız? Bakın bunlar bu aynı, şu ikisi aynı, 4. Cevabı Denizli. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Kim ne derse desin artık ölmeyeceğim. Kimsenin demesine kalmıyor zaten. Şehir şiirde ağlasa da umurumda değil artık. Bakın umurumda. Bir kere bu yanlış yazılmış. Umurumda olmalı. Yani ses düşmesi gösterilmeli. Gösterilmiyorsa eğer yazım yanlışıdır. Şehir şiirde ağlasa da buradaki D, da da nasıl yazılmalı? Ayrı yazılmak zorunda. Cevap Bursa arkadaşlar. Dördüncü soru. Hangisi isim tamlaması değildir? Nuhbe Hanım'ın eşyası bir isim tamlamasıdır. Bakın tamlayan ve tamlanan eki, hatta zincirleme isim tamlaması. Evin kökeni belirtili isim tamlaması. Pirinç topuzlarla bezeli yüksek demirden karyola iki büyük gaz lambası belirtisiz. Fotoğrafların durduğu belirtili isim tamlaması. O zaman pirinç topuzlarla. Bu bir isim tamlaması değildir. Beşinci soru. Yukarıdaki cümlelerde numaralanmış sözcüklerin sözcük türü bakımından doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir? Hayat saatini sadece bakın yalnız Bunun yerine bunları getirebiliyor muyum? Hayat saatini sadece yalnız bir tek, o zaman biz buna ne diyeceğiz? Edat diyeceğiz. Günlük ekmeği, nasıl ekmeği? Günlük ekmeği bir sıfattır. İbaret saydı. Gerisini, bakın gerisini başkalarına bıraktı. Şimdi başkalarına direkt çok rahat ne dediniz? Bakın zamir dediniz. Tamam mı? Gerisini. Şimdi bu bir sıfat olabilir mi? İmkansız. Gerisini başkalarına bıraktı. Şimdi bu gerisini bir ismin yerine mi tutmuş? Evet, ismin yerini tutmuş. O zaman çok rahat buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Unutmayın, buna da zarf diyeceğiz. Ya o gerisini, ilerisini, bakın ismin yerini tutuyor çok rahat. Sadece buna bakın. Yani biz alıştık böyle sen, ben, o, biz, siz, onlar, kendisi, işte herkes, hiçbiri gibi ama bunlara da lütfen dikkat edin arkadaşlar. Sadece dedik ki edat günlük ekmeği. Ne ekmeği? Günlük ekmeğini. Aslında biz bunun devamını görmemişiz. Bir saniye tekrardan bakalım. Günlük ekmeğini. Ne ekmeğini? Günlük ekmeğini de olabiliyor aslında biz burada. Buna belirtisiz isim tamlaması desek devam edeceğiz. Bakın edat isim olmuyor aslında. Sadece doğru. Cevabı Ceyhan arkadaşlar. Hiç karıştırmaya gerek yok. Nasıl ekmek? Günlük ekmek şeklinde bir cevap alabiliyoruz. Altıncı soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bir ad hem niteleme hem de belirtme sıfatı almıştır? Her şey zamanında güzeldi. Aşkta. Burada yok. Işık onu her an büyük bir ağaç yapıyordu. Bak büyük bir ağaç. Ağaç isim değil mi? Nasıl bir ağaç? Büyük. Bir de buradaki bir ifadesi belirtme sıfatıdır. Yani B seçeneği doğru cevap. 7. Yukarıdaki parçada numaralanmış ikilemeleri oluşturan sözcüklerden ikisi de tek başına kullanılamaz. Şimdi böyle bir şey vardı değil mi? İkisi anlamlı, ikisi anlamsız. Şimdi eğri büğrü. Bakın biri anlamlı, biri anlamsız. Kırık, dökük ikisi de anlamlı. Açık seçik ikisi de anlamlı. Abuk sabuk ikisi de anlamsız. Sersem sepelek. Sersem anlamlı, sepelek anlamsız. Şimdi kırık dökük yani 1 ve 4 kendi arasında ama bu dördüncüsü yani abuk da tek başına kullanılamaz. Sabuk da tek başına kullanılması imkansız. Ama sersem tek başına kullanılabilir veya eğri tek başına kullanılabilir. Ama burada böyle bir durum söz konusu değildir. 8. Aşağıdakilerin hangisinde edat kullanılmamıştır? Sinirim yatışıncaya kadar, e kadar. Sonra yine çok sevdiği için, dığı için var. Hiçbir şey söylemedim ama duygularımı fark etmiş gibiydi. Şimdi burada bir şey göstermek istiyorum. Şu cümle kalsın. Bakın burada gibi ifadesi var. Kalsın, burada bir şey göstermek istiyorum sizlere.
Ona söylemem gerekenlerin hiçbirini duymasını istemiyorum. Bakın burada kullanılmamış. Bu konuyu benimle ancak yemekte konuşabileceğini. Ancak, sadece, yalnız. Burada da kullanılmış. Şimdi şu ifadede gençler bakın. Bir şey anlatmak istiyorum. Gibiydi ifadesi. Yani edatlar cümlede fiil olarak kullanılabilir mi? Evet bakın ek fiil alarak cümlede yüklem olmuş. Ama yine biz bunu edat grubu olarak değerlendirmek zorundayız arkadaşlar. Unutmayın bunu. 9. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi ek eylemin geniş zamanının birinci tekil kişisiyle çekimlenmiştir? Bak. Ek eylemin geniş zamanının birinci tekil kişisi, yani ben yaptım değil mi? Mesela işte güzelim gibi, ben güzelim veya ben bir insanım veya ben bir doktorum veya ben bir öğretmenim gibi. Bakalım. Seni yaptım güzellikte baş tacım seninle son buldu. Bir kere baş tacım bu değil, bu isim tamlaması. Burada bir şey yok. Üzüntüm, acım, gurur duyuyorum. Güzelliğinle bir bilsen sevgine muhtacım. Şimdi muhtacım kim? Ben. Muhtaç isim mi? İsim. Şimdi şuna dikkat edin bakın. Im kelimesi vardır değil mi? Im. Mesela bu. Kaç tane ım var bizde? Bak. Benim evim. Eğer tamlayan zamirse bu ım tamlayan eki olur. Burada da tamlanan eki konumunda oldu. Şimdi birinci ım burada. İkincisi burada. Üçüncüsü birinci tekil şahıs kişi ekidir. Mesela şöyle diyebiliriz. Geliyorum. Bakın buradaki um nedir? Yani eylemi kimin yaptığını gösterir. Bir de ım ek eylemin geniş zamanı olarak kullanılabilir. Birinci tekil kişiyle kullanılabilir. Muhtacım kim? Ben. Bir de filden isim yapma eki olarak kullanılabilir. Örneğin bilmekten, bilim, sevmekten, sevim gibi. Yani cevabı Edirne. 10. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde eylemsiye yer verilmiştir? Eylemsi. Sen mercandan adalarının altına bağlarsın beni. Bak burada herhangi bir tane kullanılmamış. Yer verilmiştir diyor. Pardon. Ben de buraya baktım. Burada da söz konusu değil. Sen dudaklarının sokağında kovalarsın beni. Sarmaşıklarla örtülü duvarlarından atlarım. Burada yok. Şimdi bazen hep böyle bir ifade duyabiliyorum. Ya hocam örtülü, kökü ört. Öyle demiyor işte. Örtmek fiili değil. Hani sizin yani bizden eylemsi isteniyor. Sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil eklerinden birini alıp almaması durumu bizden isteniyor gençler. Başlarım sallanan bir ağaç gibi düşünmeye, bakın mema, düşünmeye, isim fiil, an en, sıfat fiil eki kullanılmıştır. Şimdi geldik 11. soruya. Soru buradan başlıyor.
Sorunun devamı nerede? Sorunun devamı arka tarafta arkadaşlar. Numaralanmış dizelerden hangi ikisi öğelerinin sıralanışı bakımından özdeştir? Bunu ÖSYM yıllarca sordu. ÖSYM'nin klasik bir soru tarzıdır. Veda ettim. Bakın yüklem. Burada da yüklem başta. Bir önce 1 ile 3 var mı şıklarda? 1 ile 3 burada var. Önce bunlara bakalım. Veda ettim yüklem. Kim? Gençliğimin gamsız geçen rüyasına. Kim ben? Özne gizli özne. Gençliğimin gamsız geçen rüyasına. Neye veda ettim? Gençliğimin gamsız geçen rüyasına neye? Neyin sorusu dolaylı tümleç. Çıktım yüklem. Aşkın niyeti bulunmayan sahrasına. Nereye? Bakın bu da dolaylı tümleç. Çok rahat cevabı bulduk. İkisi eş şekilde kullanılmış arkadaşlar. Bunun da sonuna geldik. 12 ve son soru, aşağıdakilerin hangisi özneleri ortak bir sıralı bağımlı cümledir? Bak 1 özne ortak ve sıralı cümle olması gerekiyor. Ne demek istediğini sordum ama bu konuda konuşmayı reddetti. Ne demek istediğini sordum. Kim? Ben. Reddetti kim? O. Bak burada özne ortak değil. Bazılarının deneyimlerini çözümlemeleri sadece zaman işiydi ama yapmadılar. Ne zaman işiydi? Bazılarının deneyimlerini çözümlemeleri. Bakın özne bura ama yapamadılar. Kim? Onlar. Bakın özne ortak değil. Bizim bu konuda başka görüşlerimiz var. Ne var? Başka görüşlerimiz. Çünkü biz yeni bir dönemiz. Yeni bir dönem olan ne? Biz değil. Özne ortak değil. Yeni bir öğretiye başladığı zamanlar kapıldığım o tanıdık endişeye kapıldım ama anlamadı. Anlamadı kim? O. Kapıldım kim? Ben. Soru sormamı beklediğini anladım. Anladım. Kim? Ben. Bak. Ne sormam gerektiğini bilmiyorum. Kim? Ben. Özne ortak mı? Ortak. Yani bunlara da lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bu denemeyi de burada bitirdik. Görüşmek dileğiyle.